Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için sonbahar kurabiyesi yapıyorum. 125 gram tereyağı veya margarin, 1 çay bardağından bir parmak eksik şeker koydum. İyice karıştırıyorum. Evet, 1 çay bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik o da. Bir tane yumurta ile birlikte iyice karıştırıyorum. Bir paket vanilya ilave ettim. Malzemesi az, hem görünüşü çok lezzetli görünüyor ve lezzetli bir o kadar da. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. 4 su bardağı un ilave ettim. Siz azar azar ununu koyun. Ununuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Yumuşak bir hamur oluyor. Çok katı olmaması gerekiyor. Bir pakette kabartma tozu koydum unları ilave ederken. Evet, hamurum oldu. Çok nefis bir hamur oldu. Hamurumu ikiye bölüyorum. Hamur olduktan sonra iyice yoğurduktan sonra ikiye bölüp bir yarısını bir yemek kaşığı kakao ilave edip tekrar yoğuruyorum kakao ile birlikte. Kalan yarısını beyaz olanı, isterseniz birazcık daha un, bir kaşık daha un koyabilirsiniz. Çünkü kakao koydum öbürünü. Beyaz olanı da bir kaşık da normal beyaz un koyabilirsiniz. Evet, hiçbir yeri beyaz kalmayacak şekilde kakaolu hamurumuzu iyice yoğuruyoruz.
Bir parça alıp ince rulo şeklinde yapıp bir parmak büyüklüğünde iki tarafı da birazcık incelterek yuvarlıyoruz. Parmak uzunluğunda oluyor gördüğünüz gibi. Ama iki tarafını birazcık inceltiyoruz. Orta kısmı biraz kalın kalıyor. Aynı şekilde kakaolu hamurumuzu da yapıyoruz ve birleştiriyoruz kakaoluyla beyaz hamurumuzu. Siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben bu hamuru yaprak şeklinde vermek istedim. Emine Hanım'dan görmüştüm. Çok güzel yapıyor o da. Kakaoluyu da aynı şekilde şekil verip bıçakla hafif bir çizikler atıyorum ki yaprak şeklini alsın diye. Sonra bir kase şekerin içine bandırıp, yani şekerleyip tepsileri sıralıyoruz. Yani çok bastırmayın ki kesilmesin, yani parçalanmasın kurabiyemiz. Evet, görünüşü çok nefis oluyor ve bir o kadar da lezzetli.
Ben sadece üstlerini yapmak istedim. Şekeri fazla şekerli olmasını istemedim ama görünüşü mükemmel. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu olurum. Yeni tariflerde daha çabuk görüşmüş oluruz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bir yorum yaparsanız mutlu olurum. Kurabiyelerim oldu. Hepsini şekerleyip den sonra tepsiye diziyorum. Alt üstü fırında pişirdim. 180 derecede. Yani çok çabuk oldu yani, sizin fırınınızı bilemem. 30 derece dakikada oldu yani. Siz de kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Beyaz pişiyor. Çok kızarmasına gerek yok. Deneyen herkese afiyet olsun. Takipte kalın.